AK Parti Elazığ Milletvekilleri Zülfü Demirbağ'la Sermin Balık, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'i ziyaret etti.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık ve AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'i ziyaret etti. Milletvekili Balık ve Milletvekili Demirbağ, Bakan Dönmez'e Elazığ'da yapılan ve yapılacak olan projeler hakkında bilgi verdi. Milletvekili Demirbağ sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Milletvekilimiz Sayın Sermin Balık'la birlikte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'i ziyaret ederek Elazığ'ımızın projeleri hakkında değerlendirmelerde bulunduk dedi. Milletvekili Balık sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Milletvekilimiz Sayın Zülfü Demirbağ'la birlikte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'i ziyaret ederek şehrimizin gündemi ve yapılacak çalışmalar hususunda değerlendirmelerde bulunduk ifadelerini kullandı.